Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün birlikte dokuz sekiz kart açacağız. Şöyle göstereyim kartlar. Şöyle aynı. Kaç tane kart varmış? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane, dur bakayım. bir, iki, üç, dört, aynen beş. Ve bunları açalım. Hadi bakalım. Şimdi açıyoruz. kırk tane de yapacağım. Bekleyin oğlum. Bekleyin. kırk. kırk yapacağım. Ne çıktı? Abraham Messi. Şöyle Messi'yi göstereyim. Burada Abraham var. Bayağı bir kartım oldu. Yani arkadan da şöyle göstereyim. Şöyle. Bayağı bir Messi mi Ronaldo oldu. Hatta ben okulda açtım kart. kart. Neymar çıktı bana. üç tane. Delike, Delik Hernandez. Açıyorum. Açıyorum. Messi Abraham yes be. Kaç tane Messi oldu kim bilir, sayarım ben. Bakayım. Messi. <laughs> Vallahi Messi. Bu sefer de yanında kimmiş? Şöyle. Messi mi Neymar mı? Messi'miş. Üç tane Messi, hem de farklı Messi. Arkadaşlarımla değiş tokuş yaparım ben bunu. Kim geliyor? Rudiger. Jota. Rudi, Rudiger'i isterdim de Jota'yı pek istemem. Ve son kartımız. Allah belanı versin. Mane iyidir. Mane mane. Şunu sevmiyorum. İlkay'ı sevmiyorum. Ben bunu çöpe atarım. Bakın hatta gözünüz önünüzde. İlkay'ı sevmiyorum çünkü Türkiye'yi satıyor. Evet. Ve devam. Edelim. Devam edelim diyorum. Neler çıktı bana? Kaç tane çıktı? beş on tane kartım var şu anda. Şu anda. Sayalım kimler çıktı bana. Mane, Jota, Rudiger, kimmiş? Messi, Messi, Abraham, Hernandez, De Ligt, Abraham, Messi çıktı. Şunları toplayalım da hemen kızmasın.
Arkadaşlar e, like atmayı unutmayın. Şunu alayım. Aa ne, ne kadar düzgün çıkarmışım bakın. Bunlar öf. Ya oğlum düşme. Ya bak üçlük. Üçlü düşüyor ya. Arkadaşlar sizi seviyorum. Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı, takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı değil mi? Seviyorum. Bay bay. Sizi çok seviyorum.